Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kur'antedavisi.com'a hoş geldiniz. Sorularınızı cevaplandırıyorum. Evet, Rukye tedavisinden korkuyorum ve uygulayamıyorum. Başka bir yöntem var mı? Veya verilen tedavileri yapamıyoruz. Bundan başka hastaya nasıl tedavi verilir, neler yapmaları gerekir diye soru gelmiş. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şimdi öncelikle çok bu konularda çok özellikle hastaların kendilerine verilen tedaviye uymadığını görüyoruz. Bu korktuklarından da olabilir veya sihirden de olabilir veya cinin yaptığı etkilerden de olabilir. Bu nedenden dolayı hiçbir şey yapamayan ve hiçbir şey uygulamayan kişilere artık ailelerinin yardımcı olmaları gerekir. O da onlara da izin vermiyorlarsa veya vermiyor ise hasta ama tedavi de olmak istiyor ise ki genelde böyledir. O zaman en az yapılacak olan şey denize girmektir. Denizin içinde dua, abdest almaktır. Denizin içinde rukye okunmaktır. Ve 30-40 saniye tutabilirseniz denizin içine dalıp suyun altında 30 saniye falan durmaktır. Bu Allah-u Teala'nın izniyle onun mucizelerindendir. Deniz suyu cennet suyudur. Çok güçlüdür ve bu nedenden dolayı nazar, göz, haset ve sihiri yok edebilir. O güce sahiptir. Bildiğimiz kadarıyla bu yöntemlere de daha önce başvuruldu ve kullanılıyor. Ondan sonra yapılacak şey her gün 3 defa, 3'er defa sabah akşam Felek, Nas ve Ayetel Kürsi'yi ezberleyip okumanızdır. Özellikle namaz kılamayan veya namazında olmayan ve bu tür şeylerle karşı karşıya kalan hasta kardeşlerimiz, büyüklerimiz için. Çünkü bu tür olaylarla daha önce tecrübe yaşayanları biliyoruz ve yavaş yavaş kendilerini tedavi etmeleri lazımdır. Allah-u Teala'ya dua ile elinden geldiği kadar bir iki rekata yeniden artık namaza başlamak suretiyle hiçbir zaman sabah akşam üçer defa ne olursa olsun sabah uyandığında önce abdest almalı. O kişi her gün sabah abdest almalı. Biz öneriyoruz ki her gün sabah uyanıldığında gusül abdesti alınmalı. Bunun sebepleri işte yine dediğimiz gibi rüyalara gelip cinlerin bize musallat olup rüyamızda bizi cunup etmesinden kaynaklanmaktadır. Yapamayanlar oluyor. Yapamayanlar için de bir nevi yine koruma, normal abdestlerini duşlarını alıp abdestlerini alıp koruma ayetlerini dillerinden bırakmamalarıdır. Zikir.
Esma-i Hüsna, Allah-u Teala'nın 99 tane güzel ismini zikretmenizi tavsiye ediyoruz. Bu zikirleri faziletine göre de yapabilirsiniz veya yüzer adet olarak her yerde istediğiniz vakit istediğiniz an bunlara devam etmeniz gerekmektedir. Bu tür yöntem biraz uzundur ama Allah'ın izniyle yavaş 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 göz, haset, nazar, sihir bunları üzerinizden yavaş yavaş azaltıp etkilerini hafifletip sizi de namaza, seyrana ve Allah-u Teala'nın daha da yakınlaşmanıza sebep verecektir ve bu da zaman içinde kendi kendinizi bir nevi tedavi edip nasıl yapacağınızı da uygulayacağınızı da hissetmenizi sağlayacaktır. Onun için yapabileceğiniz tek bir şey bu. Bundan başka hiçbir şey yok. Dua her zaman Allah-u Teala, şifa her zaman ondan gelir. Buna devam ettirmeniz gerekmektedir. Ama bunun yanında da bazı şeyler yapmanız gerekmektedir. Çünkü biz bakanlığa dilekçe yazabiliriz. Bazen cevap gelmeyebilir, yazabiliriz, gene gelmeyebilir, yazabiliriz, gene gelmeyebilir, gelmeyebilir, gelmeyebilir. Gerekirse de kalkıp bakanlığa gitmeniz gerekebilir. Bu nedenden dolayı <clears throat> yaptığınız dualar evde veya devamlı bir şeyler yaptığınızda belki devamlı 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 ben dua ediyorum, her zaman ediyorum, yemin ederim ediyorum, yatıyorum kalkıyorum ediyorum. Ama bir yerde bir sorun var imanda. Onun bulmanız gerekmektedir. Şartlardan eksik olabilirsiniz, bir şeyi yapmıyor olabilirsiniz. Eğer özellikle bu tür vakalara Allah-u Teala'ya sığınıp ondan yardım istiyorsanız onun için de bazı şeyler yapmanız gerekmektedir. Onun için sadece duayla bitmeyebilir. Etki görmüyorsanız 2 rekat namaz sabah, 2 rekat namaz akşam, bunlara yavaş yavaş başlayın. Zaten namaza başlamanız gerekmektedir. Çünkü bu tür olaylardan korunduk ve kurtulduktan sonra artık gönlünüzü tamamen Allah-u Teala'ya bağlanmanız gerekmektedir ve inşallah Teala bağlanırsınız. Ve zaten bu tür olaylarda karşılaşıp kötü tecrübeler yaşayan kişiler ve hastalar ve onlar dinimize daha çok sarılır ve dinimize de sizleri daha da yakınlaştırmaya sebep olur. İnşallah Teala. Ama iyi niyetinden olsa ve kendinizden daha iyidir. Ve korunma olduğunda hiçbir şey size dokunamaz. Mesela en basiti dediğimiz gibi sabah 3 defa felek, 3 defa nas ve 3 defa ayet-el kürsü okuyan kişiye cinler musallat olamaz. İnsanların nazarı, gözü, haseti etki yapamaz. Allah-u Teala onları korur. Ve akşam güneş battıktan sonra akşam girdiğinde aynı şekilde. Son olarak yatarken yapılırsa yine size kimse, yine akşam aynı şekilde üçer defa yine size hiçbir şey musallat olamaz. Yatağınızda da Ayet-el Kürsü okuyun uyumadan, yine uykularınızda size musallat olmasınlar. Bunlara devam ettirirseniz inşallah Teala üzerinizden ne varsa gider ve sizi de daha da güçlendirir. Sorularınızı lütfen gönderin. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Eğer cevaplandırabildiysek de Ne mutlu bize. Kurantedavisi.com'dan bize ulaşabiliyorsunuz veya Facebook'tan Kur'an Tedavisi Rukye olarak geçiyoruz. YouTube'da videolarımız var. Kurantedavisi.com olarak. Destekleriniz, yazılarınız, her şeyiniz için teşekkür ederiz. Saygı ve selamla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.